1, 2, 3, 4, 5 tane köy yolunun birleştiği bir yer var. Oradan düz gideceğiz ama
Abo. Ha. En iyisi ben bakayım.
bakacak bir şey yok. Aslında ikisi de aynı uzaklıkta da bir köyün içine giriyor herhalde.
Eğer köyün içinden gireni seçmemişimdir.
Buradan anlaşılmıyor. Şöyle
Ver direkt bana. Ops. Ne oldu?
Aşkım sen yola bak ya. Çıkarsan bir anda çıkarsın ver.
Ama daha düz gidiyor zaten ya.
Ay ne güzel köymüş.
Vallahi ya. Çok sevdim burayı.
Çıkar. Ahmet
Evet. Asfalt çizgisi şey, beyaz çizgi bitti.
Yol ayrım çizgisi. Adamın arabası var. Merak ettiğim ayrım burasıydı işte.
Genelde asfaltı takip edeceğiz yani. Kimse olmayacağını bileceğim. Ben 80'le 90'la gideceğim.
Yani aşkım inek minek çıkar. Yavaş gitsen.
O yüzden yavaş gidiyorum işte zaten. 50'ye gidiyorum daha ne yapayım. Yalnız karşı tepe fena oldu yalnız.
Biz ıslanmadığımız kadar ıslanırız işte. Ay yola bak.
Huhu, süper.
Güzel.
Çok iyi ya. Sağda bir şey var.
Bisikletle ineceksin buradan böyle.
Dere.
Ne var?
Su birikintisi, dere gibi.
Ha, vallahi tam kamplık yerler aşkım
Ağaçların şeyi.
Ya çok güzelmiş.
ya.
Evet.
Yalnız sağ taraf olduğu gibi bataklık büyük ihtimal.
Harbiden. Ben az bir şey gördüm mü?
Şey bitkilerin arasında gördüm ben de su.
Ay, burası azlık gibi. Kullanılmaması güzel yolun. En azından karşıdan gelen yok.
Köy yolunu o yüzden seviyorum işte. Düz mü?
Düz düz daha çok düz.
Ne diyor? Kolin Limak. Oha buraya da mı yapmışlar ya?
Ne yapmışlar?
Limak
Limak ne?
var ya.
Var ya.
Şeyin Fenerbahçe'nin bir eski şeyi inşaat şirketi ya.
Evet. Tesis mi?
Her şeyi onlar yapıyorlar neredeyse.
Su. Su çıkmış orada.
Abi bakın burada hiçbir şey yok yani.
Şimdi bak bizim araba verecek.
Hı?
Bizim araba verecek şimdi. Yollar kıvrım kıvrım.
Yalnız buradan otobüs geç ya da minibüs geçiyor herhalde.
O şey var ya.
Geçer herhalde.
Şey rampası.
Düz mü?
İzmir'e çıkış.
Düz düz daha çok.
Ha, orada çok fena.
Yol ayrımı varsa
Tamam. Tatlılar falan diyor zaten.
karşıdan araba geliyor ama o yol bu yolsa.
Hı hı.
Fena görünüyor.
Görünmeden yollarda işte sollama falan yok.
İşte
Adamlar çalıyorlar ama iyi yol yapıyorlar ya.
İleride sağ giriş olacak ama düz gideceksin.
Ama ben dönerken de bu yoldan dönerim ya. Baksana şu güzel.
Yılan olur burada ya.
İnsan da var.
İnsan yok işte.
En büyük hayvan.
En tehlikeli hayvan. Ben yoldan çıkmışsın gibi hissediyorum buradan bakınca.